Selamun Aleyküm hanımlar. Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, bugün size yuvarlak lif modeli yaptım. Şu ortadan başladım. Size küçük de olsa bir şeyler göstereceğim. 2 beyaz, 2 pembe yaptım. 2 beyaz, 2 pembe, 2 beyaz, 2 pembe, 2 beyazla bitirdim. Ama siz istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Hemen teyzeniz şöyle ipini alsın. Şöyle ipimi aldım. Şöyle kenara çekeyim. Normalde renk olarak çok güzel ama benim kamerada güzel göstermiyor. Bismillahirrahmanirrahim diyerek çevirelim. 1 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane zincir yapıp şuradan yuvarlağımızı yaptık. Bir tane zincir, yuvarlağımızın içine 8 tane fıstık. Kapattık. Bir tane zincir, aynı yere. 8 tane fıstık yapacağız. Arasına bir zincir, aynı yere. Allah'ım hamdü sanalar olsun ya Rabbim, çok şükür bugünümüze. Kaç oldu? 2, 4, 2, 4, 5. 2, 4, 6, 8. 8 yaptıktan sonra bir tane zincir, hemen şu ucuna bağlantımızı yaptık. Şu araya geçit yapıyorsunuz. Kapattık. 1, 2 tane zincir aynı yere.
İki tane zincir, bakın. Öbür yuvamıza. Şöyle göstereyim. Bakın şurada iki tane. İkili böyle devam edeceğiz. İki zincir çekiyoruz öbür yuvamıza. Her yuvada iki taneli çiftli fıstık yapıyoruz. Aralarında da iki tane zincir. Şimdi şöyle tamamladık. Bakın her yuvada iki çiftli fıstık, aralarında iki zincir. Burada da iki zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen şuraya bağlantısını yapalım. Sonra ipimizi keselim. Şöyle ipimizi keselim. İçinden geçireceğiz. Öbür ipimizi alalım. Allah'ım hamdü senalar olsun ya Rabbim. Çok şükür bugünümüze. Şöyle teyzeniz göstersin bakın. Şimdi şuradan şöyle içinden geçirelim. Bir tane zincir aynı yere. 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyorsunuz öbür yuvanıza. Aynı yere.
3 tane zincir çekiyorsunuz. Bakın öbürüne. Yani 8 tane fıstık yapmışız. 8'i aynı çiftli devam ediyoruz. Bakın şöyle 2, 4, 6, 8. 3 zincir çekiyoruz. Hemen şuraya bağlantısını yapıyorsunuz. Şu yuvarlağımızın içine geçit yapıyorsunuz. Geri buradan devam ediyoruz. Aynı yere 1, 2. 2 tane zincir çekiyorsunuz. Hemen şu ortasına. Aynı yere. Hem buraya ikili fıstık hem kenarına. Aralarında 2 tane zincir. Bu sıranızda böyle devam ediyorsunuz. Aynı yere. Yani şimdi şuradan bir göstereyim. Bakın şu çiftliğin içine çiftli fıstık yapıyorsunuz. 2 zincir. Hemen şu zincirin arasına çiftli fıstık yapıyorsunuz. Arasında 2 zincir. Gene aynı devam ediyorsunuz. Bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya derken bu sıranızda böyle tamamlıyorsunuz. Teyzeniz bir modeli getirsin. Allah'ım hamdü sanalar olsun ya Rabbim. 8 fıstıktan başladık. Aralarına bir zincir, sonra çiftli fıstık yaptık. Aynı 8 tane oldu. Beyazı kesiyoruz. Pembe ipimizi alıyoruz. Bakın aynı 8 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane yapıyorsunuz. İki öbür sıranızda demin gösterdiğim gibi bir araya çiftli fıstık yapıyorsunuz. Bir buraya, bir kenarına, bir buraya çiftli fıstık. Aralarında 2 zincir. O da bittikten sonra, kestikten sonra her iki çiftliğin fıstığına bakın beyaz yapıyorsunuz.
Arasında iki zincir beyaz yapıyorsunuz. Bu sırada hiç arttırma yok. İki beyaz da aynı devam ediyor. İki beyazdan sonra pembeye geçtiğiniz zaman gene arasına bakın. Buraya çiftli fıstık, bir araya çiftli fıstık. Bir buraya, bir araya çiftli fıstık. Sonra hiç arttırmıyorsunuz. Aralarında iki zincir veya üç zincir devam ediyorsunuz. Sonra iki beyazınız gene arttırmıyorsunuz. Aynısı devam ediyor. Bakın. Sırayla iki pembe aynısı devam ediyor. Tabi bu arada zincirleri fazlalaştırın. 3'ten 4'e çıkın, 4'ten 5'e çıkın, 5'ten 6'ya çıkın. Zincirleri çoğaltın. Aynı gene fazlalaştırmıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Sonra da şu kenar işlemesi. Teyzeniz kenarında göstersin size. Bakın sadece arttırmanız dediğim gibi. Burada arttırıyorsunuz. Ondan sonra devam ediyorsunuz iki sıra beyaz. Ondan sonra bu beyazdan sonra pembeyi alıyorsunuz ya. Bir buraya bir buraya çiftli fıstık arttırıyorsunuz. Sonra arttırma olmuyor. İki zincirden 3'e, 4'e, 5'e, 6'ya böyle aralarında zinciri fazlalaştırıyorsunuz. Başka bir fazlalaştırmanız olmuyor. Ondan sonra da şu kenarını işliyorsunuz. Kenarında bir tane göstereyim. Şöyle teyzeniz bir tane de kenarını göstersin. Çok kolay bir model ama güzel. Ben hoşuma gitti. Bakmayın benim telefonumda güzel göstermiyor şey ama güzel oluyor. Herhangi bir yerden başlıyorsunuz. Bir zincir aynı yere. 4 tane yapıyorsunuz böyle. Bir tane daha yapayım. Bakın böyle 4 tane yaptıktan sonra şu ortaya bağlantısını yapıyorsunuz. Bir zincir çekiyorsunuz. Öbür yuvanızda. Gene aynı 4 tane yapıyorsunuz.
Şöyle 4 tane yaptıktan sonra şuraya bağlantısını yapıyorsunuz. Bir zincir çekiyorsunuz. Öbür yuvanızın içine. Kenarında böyle yaptım. Tekrar modeli göstereyim size. Dediğim gibi 8 fıstıktan başlıyorsunuz. Çiftli fıstık olarak her araya birer zincir çiftli fıstık yapıyorsunuz. Gene 8 oluyor. O beyazdan sonra pembe aynı 8 tane oluyor. O sıradan sonra bir ortaya bakın bir çiftli fıstığın içine bir de kenarına çiftli fıstık yapıyorsunuz. Aralarında birer zincir veya iki zincir çekin. Böyle bu sırada zaten arttırıyor. 8 16 oluyor. Ondan sonra hiç arttırmadan iki sıra beyaz yapıyorsunuz. İki sıradan beyaz gene arttırıyorsunuz. Buraya çiftli fıstık, kenara çiftli fıstık. Buraya çiftli, kenara çiftli fıstık. O sırada öyle arttırıyorsunuz. Ondan sonra hiç arttırmadan bakın böyle devam ediyor. İstediğiniz kadar büyütün ama aralarındaki zinciri çoğaltın. 2, 3, 4, 5, 6 zincirleri çoğaltın. Hiç arttırma olmuyor. Ondan sonra da bir sıra beyaz yapıp bir de şu kenarın işlemesini yapıyorsunuz. Model bitiyor. Ha siz istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Bence bu büyüklüğü yeter. Şöyle bakın. Güzel de olmuş. Hanımlar, teyzenizi seviyorsanız, küçük de olsa bize model göstersin diyorsanız abone olun, yorum yazın. Bir de 3-4 dakikada videolarımı izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Teyzenizi unutmayın. Hoşça kalın.